Peki, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Efendim, vel cennetu ven naru mahlukatani. Cennet ve cehennem nedir? Yaratılmıştır. Yani mahlukatani el-an. Şimdi bunlar vardır. Uiddet lil muttakin, uiddet lil kafirin. Cennet muttakiler için, cehennem de kafirler için. Mutezile diyor ki şu an yaratılmadı. Biz bu ayet-i kerimelerden hareketle diyoruz ki uiddet mazi sigasıyla geliyor. Allah Teala yaratılmış olduğunu, sahiplerinin beklediğini bize haber veriyor. Vel cennetu ven naru mahlukatani, bunlar el-an yani yaratılmışlardır. La tefneyani ebeden ve la tebidan. La tefneyani fena ne demek? La tefneyani feniye yefna, feniye şey'u demek inteha vücuduhu, yani bitti, ortadan kalmadı, daha gitti demektir. Efendim yani la tefneyani yok olmaz. Cennet cehennem fani olmaz, yok olmazlar ebeden. Ve la tebidan, o da tekit ediyor birincisi. O da aynı manada. Bade yebidu ve la tebidani nedirler? Ebedidirler. Cennet de cehennem de ebedi, onun içindekiler de ebedi. Halidine fiha ebeda, değil mi? Peki orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ehlul cenneti la yemutune ve la yehramune. La yemutune ölmezler. Ve la yehramune yaşlanmazlar, değil mi? Herim ne demek herim? Çok yaşlı. Şeyhlik döneminden sonra gelen yaşlılık dönemi. Ve halaka lehuma ehlen, geçtik mi şurada? Ve ennallâhe teâlâ halakal cennete ve'n nâra kablel halki. Allah azze ve celle mahlukattan önce cennet cehennemi yarattı. İşte nereden biliyoruz? Hazreti Adem'den önce cennet vardı çünkü Bakara suresi 35 ve diğer yerlerde veya Adem uskun ente ve zavcukel cenneh buyurmuştu Adem Aleyhisselam'a, sen ve eşin cennette otur. Demek ki cennet vardı Adem Aleyhisselam yaratıldığında. Cenab-ı Hak orada kal, orada dur demişti. Şimdi bunu da inkar ediyorlar da. Yani böyle yavaş yavaş bir şey kalmıyor, bırakmayacaklar herhalde. Bilmiyorum. Ve ya Adem uskun ente ve zavcukel cennet dedik. Peki وَخَلَقَ لَهُمَا اَهْلًا, cennet için, cehennem için Allah Teala kadroları tayin etti. وَخَلَقَ لَهُمَا لِلْجَنَّةِ وَالنَّارِ اَهْلًا, onların kadrosunu yarattı. فَمَنْ شَاءَ مِنْهُمْ لِلْجَنَّةِ فَضْلًا مِنْهُ. Yani insanlardan kimi Cenab-ı Hak lil cenneti, cennet için dilediyse fadlan minhu, Allah'ın fazlıdır, ihsanıdır. Yoksa hiçbir kul kendi ameliyle cenneti hak edemez. Bu kadar nimeti karşılığında cenneti hak edemez. Ancak Allah'ın fazlıyla Müslümanlar cennete girerler. وَمَنْ شَاءَ, dilediği de linnâri minhum, yani insanlardan dilediği cehennemlikse adlen minhu, bu da Allah'ın adaleti olur. Nasıl? Yaptın buldun kardeşim. Yapmasaydın, gitmeseydin kardeşim, yapmasaydın, gitmeseydin kardeşim diyoruz. Evet, yani bu cennetin fazilet olduğuna, Allah'ın fazlı ihsanı olduğuna burada bir ayet-i kerime getiriyor. Nedir o? Hadid suresinde "Sabiku ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin arzuha ke'arzis semai vel ard uiddet lillezine amenu billahi ve rusulihi zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ vallahu zul fadlil azim. İşte burada ne buyuruyor? Zalike fadlullah yu'tihi men yeşâ vallahu zul fadlil azim. Bu cennet Allah'ın bir fazlıdır, ihsanıdır. Onu dilediğine verir. Efendimiz devamında hadis-i şerif var. Ne buyuruyor? La yedhulu ahadun el cenne illa bi rahmetillah. La yedhulu ahadun el cenne illa bi rahmetillah. Kişi cennete sadece Allah'ın rahmetiyle girebilir. Sahabe-i kiram efendilerimiz ne diyorlar? Ve ente ya Resulallah. Siz de mi Allah'ın rahmetiyle girersiniz? Evet, ben de öyle, fakat velakin tegammedeniyallahu bi rahmetihi. Ve la ene illa en yetegammedeniyallahu bi rahmetihi. Rabbim beni ne yaptı? Rahmetine koydu, gark etti. Buyuruyor. Öteki rivayetlerde var. Peki efendim, cennet var, cehennem var. Allah Azze ve Celle cenneti, cehennemi var etti. Onlar sahiplerini bekliyor. Peki şimdi buraya itiraz eder birisi sizi okurken ne diyeceksiniz? Önceki anlattıklarımızı düşünerek. وَخَلَقَ لَهُمَا أَهْلًا فَمَنْ شَاءَ مِنْهُمْ لِلْجَنَّةِ فَضْلًا مِنْهُ. Yani cennet ve cehennem için kadroları yarattı. Ne demek? Adam zorunlu olarak cehenneme mi girecek? Zorunlu olarak cennete mi girecek? Yani hangi ayetleri okuyorduk burada?
فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ وَمَا يُضِلُّ بِهِ اِلَّا الْفَاسِقِينَ اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Peki hidayetle alakalı orada hudellil muttaqin ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûne s-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Yani adam bunları yapıyor, muttaki oluyor, sonra Allah ona hidayet ediyordu. Peki öteki fasık oluyor. Nasıl fasık oluyordu? İşte bu saydığımız üç şeyi yapıyordu. Fitne çıkarıyordu, efendim Allah'a verdiği söze ihanet ediyordu. Bunları yapıyordu. Akrabaya, sıla-i rahimi yerine getirmiyordu. Fasık oluyordu. Fasık olunca da onu Allah dalaletin içine savuruyordu, gidiyordu oraya. Yani insan cehenneme gidecek amelleri yapacağını Allah Azze ve Celle ezelde biliyor. Bunları yapacak diyor, yazıyor onları ve belli kimler cehennemlik fiilleri yapacak ve bütün bunlar yazılılar kardeşim. Huzura gidince bunu görecekler. El istitaaya geldik. Burada kalalım. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.